Hiçbir şeyi yapmadan önce mükemmel olmasını istedin mi? Hani hazır değilim diyerek başlamayı ertelediğin o anlar. Ya da yaptığın her işte sanki içinden biri fısıldıyormuş gibi. Biraz daha iyi olmalı. Biraz daha düzenli. Biraz daha kusursuz. Aslında o sesin amacı seni ileri taşımak değil, seni orada tutmak. Mükemmellik çoğu zaman ilerlemenin düşmanıdır. Çünkü mükemmel olana kadar başlamak demek, hiç başlamamak anlamına gelir. Bu bölümde mükemmelliyetçiliğin nasıl görünmez bir öz sabotaj biçimi olduğunu, neden çoğu zaman aslında bir korkunun maskesi haline geldiğini ve bu döngüden çıkmak için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Mükemmelliyetçilik ilk bakışta güzel bir şey gibi görünür. Kim istemez ki elinden çıkan her şeyin en iyisi olmasını? Ama çoğu zaman mükemmelliyetçilik gelişim değil kaçıştır. Kusurlu olmaktan, eleştiriden, reddedilmekten. Yani aslında insan olmaktan kaçış. Bir şeyi ertelemenin en kurnaz yolu, onu daha iyi yapacağım bahanesinin altına saklamaktır. Bir gün yazmaya başlamak istersin ama konu yeterince güçlü değil dersin. Bir proje yapmak istersin ama ekip eksik bahanesi gelir. Birini aramak istersin ama şu an doğru zaman değil diye düşünürsün. Böyle böyle yıllar geçer. Oysa o aradığın doğru zaman, mükemmel koşullar, kusursuz fırsat hiçbir zaman gelmez. Çünkü mükemmel, hareketin değil, ertelemenin diliyle konuşur. Mükemmelliyetçiliğin kökleri genellikle çocuklukta başlar. Yüz almazsan başarısızsın, hata yaparsan rezil oluruz gibi mesajlar zihnimize küçük çentikler atar. Ve biz büyüdüğümüzde o çentikler birer iç sese dönüşür. Artık dışarıdan kimse bir şey demese bile içimizden biri bize sürekli emir verir. Daha iyi olmalısın. Bu yeterli değil. Eğer kusursuz olmazsa kimse seni ciddiye almaz. Ama işte ironik olan şu, mükemmelliyetçilik genelde başarısızlıktan değil, reddedilmekten korkar. Eleştiriyle yüzleşememek, kusurlu haliyle sevilmeyeceğine inanmak. Bu yüzden mükemmelliyetçi zihin, sevgi ve kabulü performansa bağlar. Ben değerliyim çünkü iyi yapıyorum. Bu denklem, içten içe insanı paramparça eder. Bir de işin başka bir yüzü var. Mükemmelliyetçilik çoğu zaman kontrol ihtiyacının maskesidir. Hayat belirsizdir, insanlar tahmin edilemezdir, sonuçlar rastgeledir. Ve biz bu belirsizlik karşısında güvende hissetmek için her şeyi kontrol etmeye çalışırız. Ama ne kadar çok kontrol etmeye çalışırsak o kadar çok kaygılanırız. Çünkü hayat kontrol etmeye çalıştıkça bizden kaçar. Gerçek irade her şeyi kusursuz hale getirmekte değil, kusurluluğun içinde hareket etmeyi öğrenmektir. Yani hata yapmayı, eksik olmayı, yeterince iyiyi kabullenebilmektir. Bir düşün, kaç kere bir işe başlamadan önce kendine hazır değilim dedin?
Ve sonra aylar geçti, hatta belki yıllar. Belki kitap yazacaktın, belki YouTube kanalı açacaktın, belki sadece biriyle konuşacaktın. Ama o iç ses izin vermedi. Biraz daha hazırlık yap, biraz daha düşün, biraz daha bekle. Aslında hazır hissetmek, zihnin güvenlik sistemiyle alakalıdır, gerçeklikle değil. Çünkü hiçbir şey başlamadan önce mükemmel olmaz. Tüm büyük işler ilk başta kötü başlar ve sonra ilerledikçe güzelleşir. Bir örnek. Steve Jobs ilk iPhone prototipini gösterdiğinde içinde çalışan pek çok şey yoktu. O sunumda cihazın çökme ihtimali yüksekti ama o başladı. Veya Michelangelo'nun David heykelini yaparken taşın içinde çatlaklar vardı. Ama o yine de o taşı oymaya devam etti. Çünkü mükemmel olana kadar bekleseydi o taş hala orada duruyor olurdu. Bizim de bazen taşın kusurlarına rağmen oyma cesareti göstermemiz gerekiyor. Modern çağ mükemmelliyetçiliği parlatıp başarı gibi pazarlıyor. Instagram'da, YouTube'da, LinkedIn'de herkesin hayatı filtreli, kurgulanmış, cilalanmış. Ve biz fark etmeden bir karşılaştırma döngüsünün içine düşüyoruz. Onunki daha iyi, benimkisi yetersiz. Biraz daha çalışmam gerek. Bu bitmeyen bir yarış. Ama kimse fark etmiyor. Bu yarışın sonu yok. Çünkü mükemmel kavramı sürekli hareket eden bir hedef. Her yaklaştığında biraz daha uzaklaşır. Gerçek özgürlük o yarışı bırakmakla başlar. Peki ne yapacağız? Mükemmelliyetçilikten kurtulmak mümkün mü? Tam olarak kurtulmak belki değil ama dönüştürmek mümkün. İlk adım farkındalık. O iç sesi yakala. Bir şeyi mükemmel yapma baskısı geldiğinde kendine sor. Gerçekten daha iyi yapmak istiyor muyum yoksa sadece hata yapmaktan mı korkuyorum? Bu soru seni dürüstlüğe zorlar. Çünkü çoğu zaman o çaba bir korkunun kamuflajıdır. İkinci adım küçük adımların gücü. Küçük başlamak, kusurlu başlamak. Mükemmel değil ama gerçek başlamak. Yazarlar buna shitty first draft der. Yani kötü ilk taslak. Ama o kötü taslak olmadan güzel bir şey ortaya çıkmaz. Hayatta da öyle. Kusurlu başla. Sonra düzeltirsin. Bir şey kötü olduğunda o aslında senin ilerlediğini gösterir. Çünkü hata yapmak hareket ettiğinin kanıtıdır. Üçüncü adım yeterince iyi kavramını öğrenmek. Bunu içselleştirmek zaman alır ama kurtarıcıdır. Yeterince iyi olmak vazgeçmek değil, kendini affetmektir. İnsani olmaya izin vermektir. Zihnin daha iyiye takıldığında kalbine şu anda yeterliyi hatırlat. Son bir örnek. Bir fotoğrafçı dostum var. Yıllarca sergi açmak istemedi çünkü her karede kusur buluyordu.
Işık az, kadraj bozuk, tonlar karanlık. Sonra bir gün eline bir fincan kahve aldı ve dedi ki, belki de sorun fotoğraflarda değil, onları çekerken kim olduğunu kabullenemememde. O gün sergisini açtı. Ve ilginçtir, en çok övgüyü en kusurlu fotoğrafları aldı. Çünkü insanlar o kusurların içindeki samimiyeti hissetti. Kusurların içindeki insanlığı. İşte mükemmelliyetçiliğin tersine çevrildiği nokta tam da burası. Kusurlar bizi gerçek yapar. Bazen iyi olmak, mükemmel olmaktan çok daha zordur. Çünkü iyi olmak cesaret ister. Hata yapma cesareti, görülme cesareti, eleştiriyi kabullenme cesareti. Mükemmelliyetçilik bizi görünmez kılar. Ama kusurlarımız bizi insan yapar. O yüzden belki de bundan sonra mükemmel olmaya çalışmak yerine gerçek olmaya çalışmalıyız. Çünkü dünya mükemmel insanlara değil, gerçek insanlara ihtiyaç duyuyor.